Merhaba Para Yönetim Kanalı takipçilerimiz. Şimdi son bir gelişmeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, Emekli Bayram İkramiyesi üç bin T L olarak açıklandı Cumhurbaşkanımız tarafından. Ee, dolayısıyla bu konuyla ilgili size söz verdiğimiz gibi her zaman e, son güncellemeleri, son güncel bilgileri bildiğiniz gibi paylaşıyoruz. Bu, e, bu videomuzun başlığı da Emekli Bayram İkramiyesi üç bin T L açıklandı. Yeterli mi? Evet. Şimdi yeterli olup olmadığı konusu gerçekten çok tartışma getirebilir bir konu. Bununla ilgili özellikle iki bin on sekiz yılı artık Haziran ayından itibaren verilmeye başlanmış bir bayram ikramiyesinden bahsediyoruz. Burada ilk defa bildiğiniz gibi bin T L olarak verilmeye başlandı. Ve bu iki bin on sekizden sonra iki bin on dokuz yılında tekrar bin T L olarak devam etti. iki bin on dokuzda ve iki bin yirmi yılında da bin lira olarak ödendi. Yani herhangi bir artış olmadı. Sonra iki bin yirmi bir yılına geldiğinde sadece yüz liralık bir artış yapılarak iki bin şey pardon bin yüz seviyesine çıkartıldı. Sonraki e, yılda iki bin T L ve şimdi de üç bin T L olarak açıklanıyor. Gerçekten burada zaten yıllar içinde gerçekleşen enflasyonun yüksekliğini de düşündüğümüzde biz burada şu anda emekli, emekliye verilen bu bayram ikramiyesinin ben kanal olarak da e, hepimizin e, paylaştığı bir fikir olduğunu düşünüyorum. Bunun çok düşük kaldığını düşünüyorum. E, burada zaten şimdi olması gereken şeyleri bir tartıştığımızda, baktığımızda TÜİK enflasyonuna göre bile e, esas alınıp bu bayram ikramiyelerine zam yapılsaydı, yani iki bin on sekiz yılını ben burada baz aldım ve TÜİK'in açıkladığı, yani devletin açıkladığı enflasyon, sonuçta TÜİK bir devlet kurumu, yaklaşık olarak beş bin beş yüz elli T L civarına çıkması gerekiyordu bayram ikramiyesinin. Ve açıklanan üç bin lira. Sizin de artık takdirinize bırakıyorum bu durumu. Ya da diğer bir kıyaslama ölçüsü olarak baktığımızda eğer asgari ücretle kıyaslama yapmış olsaydık da iki bin on sekiz yılına baktığımda asgari ücret yaklaşık olarak bin altı yüz T L civarlarındamış ve şu anda baktığımızda işte on yedi bin T L civarına çıkıyor. Yani yaklaşık olarak bunu kıstas alıp bir kıyaslama yaptığımızda da bayram ikramiyesinin yaklaşık olarak işte on bin altı yüz yirmi altı T L gibi bir seviyede olması gerektiği sonucu karşımıza çıkıyor. Ya bu durum karşısında gerçekten çok yoruma açık bir durum.
Yani ne enflasyon gözetilmiş, ne asgari ücretteki artış gözetilmiş. E, bu sadece işte keyfi olarak yapılmış bir rakam ortaya çıkıyor. Bununla ilgili umarım e, daha şu anda Şubat ayındayız. Mart ayında bir düzeltme gelebilir. Bununla ilgili umudumuzu koruyorum e, ben şahsen ve bununla ilgili de e, taleplerimizi her zaman videolarımda hatırlattığım gibi belirtmek gerekiyor. Kamuoyu baskısı oluşturmak gerekiyor. Biliyorsunuz e, bu sayede daha fazla e, maaş almak, yani hem zaten derdimiz sadece burada bayram ikramiyesi değil, e, maaşlar üzerinde de düzeltilme gerekiyor. Emekli maaşı üzerinde de. Umarım bu konuyla ilgili yeni rakamlar olur. Tabii ikramiye bunun ilk adımıydı. E, sonrasında e, emekli maaş düzenlemesiyle ilgili haberleri de takip ediyor olacağız. Ama şu an maaş kısmında ben bir artış daha, hani bir düzenleme daha olmasını bekliyorum ama bunun için belki Mart ayına kadar bekliyor olacağız. E, şimdilik bu kadar. E, gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Siz de kanalımızı takipte kalın. E, kendi yorumumuzla beraber e, bu yeni gelişmeleri, yeni haberleri sizinle paylaşıyor olacağız. Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.